Yükselen ikizler ve ikizler. Şimdi bu yeni ay böyle en kılçıksız, en tatlı size yarıyor olabilir. Çünkü Plüto'dan tatlı bir açı alırken yeni aydan da tatlı bir açı alıyorsunuz. E o zaman ne duruyorsun, helva yapsana. Ya adamla ne helvası yapalım, ne yapalım? Şimdi uzun zamandır beklediğiniz, daha önce belki başvurduğunuz, daha önce niyetine girdiğiniz ama tamamlanmamış bir konuşma, bir görüşme, atılacak bir imza. Ama bakın yeni bir şeyden bahsetmiyorum. Eskiden niyet etmiştiniz, kendini tekrar eden bir şeyden bahsediyorum. Zira neden? Meşhur Merkür yine retro. Bu sebeple kendini tekrar eden, uzun zamandır uğraştığınız bir iş olması önemli. Burada trik bu. Yani yeni bir başlangıçtan bahsetmiyorum. Daha önce denemiştiniz, ticaretle ilgili bir şey olmamış, aksaklıklar çıkmıştı. Sosyal medya ile ilgili bir şeyler denemiştiniz, aksaklıklar çıkmıştı. Yeni bir işe tam imza atacaktınız, çok güzel uluslararası bir şirketti ama olmadı, bir yerlerden sorun çıktı. Vize başvurusunda bulundunuz, son dakikada geri döndü. Bakın hepsini daha önce yapmışsınız. İşte bu tip durumlarla ilgili yeni ay size diyor ki sana harika bir desteğim var.